Herkese merhaba.
朋友们大家好，
Ben Beyza.
我是Davut.
Boşu. <laughs> Unuttu da.
<laughs> Bugün tapınağa geldik.
Evet.
Ama hangi tapınağı bilmiyorum şu an.
Yani sürpriz yolumuza çıktı.
Ee,
Biz de hemen çekelim dedik.
Taoizm da olabilir, Budizm da olabilir.
İşte girince göreceğiz. Çünkü kapıda yazıyor.
Çünkü benziyor birbirine.
Evet.
Ee, büyük ihtimalle Taoizm.
Bakalım hangisi.
Aslında biz camiden geldik.
Aslında camiye gelmiştik Cuma'ya.
<laughs> Caminin, caminin,
Sonra baktık ki burada şey var.
caminin tam karşısında bir tane tapınak var. Diyor ki gezelim yani. Hem bilet beş yuan.
Evet, ucuzmuş o yüzden.
Uygun yani tam.
Bir de hiç tapınağa gitmedik şu an Çin'e geldiğimizden beri. Üç kere camiye gittik. Ama hiç tapınağa...
Dört, dört kere. Dün gece de gittik yani.
Aa, evet, dört kere camiye gittik.
Sokakta.
O yüzden bir kere de tapınağa gidelim dedik.
Size de göstereyim. Tamam.
Aynen. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi biletlerimizi aldık ama normal bunlara tütsü bilet deniyormuş.
Hı hı.
Neden?
Çünkü bilet e, satmak yasakmış. Yasak derken öyle e, tam ha,
Yani hoş değil sonuçta ibadethane olduğu için ama buranın da yenilenmesi gerektiği için ve insanlar gelip gezebilmesi için, görevlilerin de maaşlar ödenebilmesi için cüzi yani beş yuan, beş lira gibi bir şey alıyorlar girişte.
görevi var ha. Hı hı.
Ee, ismine de tütsü bilet koymuşlar. Yani bilet değil, tütsü. <laughs>
Ee, bir şey sorduk. Bu Taoizm e, tapınakmış.
Evet.
İçinde bir sürü e, tanrı var.
Bakalım.
E, biz ne kadar bilirsek size de o kadar anlatacağım. Çünkü çok karışık.
Aynen. Birlikte bakalım.
E, ya bu tan tanrı genelde şey değil de eskiden böyle e, kahraman da oluyor.
Birlikte öğreneceğiz.
E, ünlü adamları hepsi tap tapıyorlar yani.
Evet yani hmm.
Biraz karışık bu.
Ya mesela bir birisi çok böyle on, ne bileyim bir savaşta kahraman oldu ya da onları korudu ya da iyi bir şey yaptı, ona da tapabilirler.
Hı hı. Evet.
Öyle bir şey bakacağız işte, biz de bilmiyoruz. Şimdi girip birlikte öğrenelim.
Ee, biz girdik, ona tütsü aldılar, sonra tapıyorlar.
Verdiler. Biletleri verince bize altı tane tütsü verdiler. Bir bilette üç tütsü.
Ha. Aha, bak bak. Ama biz kullanmıyoruz.
Biz kullanmayacağız. Bunları hatıra olarak geri götürmek istiyorum.
Hı.
Ya da bir tane yakıp buraya bırakalım.
Çok inanıyorlar böyle, genelde şey yapıyorlar böyle e, dua ediyorlar burada.
Çok iyi. Bakın nasıl şeyler. Çok, evet, çok ciddiler.
Yani mesela bu bu ara çok kötü durum geçti, dua ediyorlar, para istiyorlar falan bir şeyler.
Ya herkesin ya şükrediyorlar ya dua şey yapıyor işte.
Mesela burada
Burada da mesela evet, peki bu niye siyah?
iki tane general siyah siyah aşkım, bu siyah derken bu adam çok adaletli.
Aa.
Adalet bir insan. Bunu gösteriyor.
Bakın burada da diz çökme yeri yapmışlar. Ne kadar eskimiş bakın. İnsanlar buraya dizini çöküp dua ediyorlar.
Yine çöküyor, evet. Erkek koydular.
Erkek hediye etmişler.
Bunlar Tanrı için yap, e, vermek için koydular. Şu da e, Yue General, bu çok ünlü zaten.
Hmm.
E, evet, Song Hanedanı'nda da bir e, general çok ünlü.
Son hanedanlığındaymış. Evet.
İçeri gidelim. Tutsun başka insan mı versek acaba? Bak insana tapıyor bak.
Deneyelim.
Nasıl, şaşırttı mı seni?
Ha?
Tuzlu koku çok ağır geliyor.
Hı.
Değil mi?
Çok güzel gözüküyor gerçekten ya. Aynı filmdeki gibi.
Şeye gidelim.
Baksana çatının üstündeki şeye, çok güzel.
Evet. Yukarıdaki de bir sürü şey var. Bunlar genelde hmm, şeymiş, he, hikayeler.
Hikaye mi?
Ee, ki, genelde kilisede çiziyor ya böyle şeyler.
Hı.
Şey gibi yine de eskiden eskiden insanlara şey ca, cahil yani e, bilmiyor ya böyle yazma okuma falan. O yüzden hep e, heykel falan koyuyorlar.
Resimle anlatmışlar.
Şunlar kimler ki? Kim olduğunu yazmadı. Ey tabana bak. Çok güzel. Beyza, biz Kamboçya'ya giderken e, bunlar aynı şey ol, ol, olmadı mı?
Evet, çok benziyor.
Kamboçya'da aynı şey. Zaten bir şey değil mi?
Yukarı çıkılıyor mu?
Kamboçya'da biz önce bunlar dolaştıktan sonra yukarı çıkalım. Kamboçya'da zaten Çinli, Çin'de gidip o doyuzun falan götürdü.
Evet.
O yüzden aynı. Bugün şey Orta Güz Bayramı ya, o yüzden faaliyet var.
Güz ortası bayramı. Ee, bayram olduğu için de burada da faaliyet var, süsleme var, meyveler hazırlanıyor.
Evet. Burada da bak Beyza. Dua, bunlar duası. Şu adam ee, nasıl diyeyim yani burada yani bu saray, bu tapınak ona sadece yani önemli olan bu adam.
Bak meyveler koymuşlar. Evet, bu tapınağı.
Hı. Adam ne ya? <laughs>
Sen git bak. Ben gitmiyorum ya.
Bakayım, tamam. Hmm, bu bu adamın oğluymuş. Faaliyetler. Tamam. Arkaya şu şu tarafa gidelim. <laughs> Yabancılar da geldi. Gel.
Kıyafet giymişler.
Ha, gördüm.
Ben giyemedim.
Oo, baya büyük baksana arkada.
Çok güzel Çin.
Bunlar kim? Bunlar kim?
Biraz, biraz sinirliler niye? Adaletsizliklere karşı sinirli miler?
Bunlar bunlar cehennem, cehennemdeki şey a, memnunmuş galiba.
Aa, o yüzden sinirliler. Çünkü günahkarları cezalandırıyor.
Hı hı. Bak bunlar hepsi yeni koydular.
Hı hı.
Meyve falan da gelecek.
Ben pek anlamıyorum da. <laughs> Çünkü bizim olduğu şehirde bunlar var ama hiç gitmedi ve bu kültürden pek şey yapmadı.
Aa, bunlar iyi gözüküyor. Bunlar huzurlu.
Bunlar ne?
Bunlar cennetinki mi?
Ve bakayım. Burada o çok var. Bir sürü bak.
Bunlar,
Hep tanrıymış bunları.
bunlar huzurlu gözüküyor. Bak gülüyor bile.
Bunlar ne var? Sağlık, sağlık şey mi? Tanrı, e, para tanrı, iyiliği tanrı, bir şeyler yani hepsi iyi, iyi şeyler.
İyilik o yüzden.
Beş gıdalı tanrı, iyi şeyler yani.
O yüzden böyle mutlular. Bak gülüyor. Teşekkür.
Onlar hareketleri hep farklı, gördün mü? Parmak işaretleri. O arkada da aynı. Kadınlar var bakayım.
Evet, çok güzel.
Oy, bunlar ne? Oha.
Şimdi bunu sorduk. Bu duvardaki isim yazanlar, boş yerler var hala. Mesela atıyorum ben geliyorum, para veriyorum. Benim ismimi yazıyorlar. Yani ben bu kadın tanrıçaların yanında her zaman dua ediyorum gibi bir anlamı var.
Yani bu saray ona koruyor.
Evet, beni koruyacaklar.
Onu koruyor. Öyle gibi bir şey, evet.
Şimdi tanrıçaları anlatayım. Bu soldaki tanrıça bebek var kucağında. Bebek veren tanrıça doğum için.
Hı hı.
Mesela çocuk istiyor, olmuyor. Buna gelip dua ediyor.
Aha, evet öyle. Çok inanıyorlar genel içine.
En sağdaki ise çocuk doğarken ya da annenin bakımı, çocuğun bakımı ile ilgili yardımcı oluyor.
Hı hı.
Ortadaki ise kadının gereken her türlü korumayı, genel korumayı, yani kadınları koruyor.
Genelde koruyor. Evet.
Böyle kadınlar için olan tanrılar.
Evet. Bak, şey koyuyorlar, şeker koyuyorlar.
Şeker. Evet.
Ha, çıkıyor buradan.
Güzel koruyor. Hadi gidelim. Dikkat et bak.
Bunlar dua bak. Hepsi dua. Bu ne? Ha aşkım, bu evlenmek için.
Aa. Burada e, evlenmek, evlenmek isteyenler buraya gelip bunlara dua ediyor.
Bak o
Sonra evleniyorlar.
ona yüelo diyor. Ay ay yaşlı.
Şu ortadaki mi?
Ha, bunu elindeki kırmızı ipek ip var ya.
Aa, kırmızı ip.
Mesela benim parmağım senin parmağına bağlanırsa demek ki evlenebiliyormuş.
Evet, eğer bağlanıyor. Evleneceğiz.
Bak ah çok inanıyor, para veriyor ya. Çok para.
Herhalde kızının evlenmesi ya da oğlunun evlenmesini istiyor yaşlı gibi.
Bence bence sevgililer ikisi. Daha ileride var.
Ama yaşlı gibi.
Hadi gidelim.
Çok var. Hepsi için ayrı ayrı. Ne varsa hayatta onun için ayrı ayrı bir şey bulmuşlar.
Hey, bu ne için?
Evet. Bilmiyorum, yanındakiler çok tatlı. Burada da isimler var. Bunlar adam.
Ha, bunlar şey e, eğitim için.
Aa, belki sınavda falan girmeden önce geliyorlar.
Sınav falan ha. Belge mezun olmak için, kazanmak için öyle şeyler. Bak, üzüm koydular, çok saçma ya. Her şey koyuyorlar.
Ne isterse. Sınavda başarılı olmak isteyenler buraya gelip dua ediyor.
Yani ne olsa o... No...
Ben bunu sallamam acaba bir şey.
Hı hı. Bir şey sen sağlam mı o zaman?
Sallamıyorum.
Restoration aldı şimdi. Her yerde şey yapılmak.
Bunlar ne yapıyorlar?
Aynı şey. Bunlar ne? Yu Huang Dian diyor.
Bu çok güzel.
Girebiliyor muyuz acaba? Bu tüm dünyanın, e, Taoizm'e göre tüm dünyanın tanrısı bu. Bu adam en, en büyük yani.
En büyük.
En üstü. Tabii ki Taoizm. Taoizm.
Resimler yapmışlar.
Resimler böyle. Kaligrafi. Bak bu Lao Tzu biliyorsun. Lao Tzu biliyorsun.
Savaş şeyi mi yazan?
Aslında değil. Taoizm yaratıcı.
Aa,
Şurada Dao diyor bak. Taoizm olan Dao bu.
onu şey oyarak yapmışlar.
Ha, Taiji biliyorsun ya. Bak Taiji.
Aha, aa evet.
Ha? Onlar da çok insan e, vegan biliyor musun? Ve onlar şey yapıyor. E, çok insanlar e, bir dönemde şey yapıyor Beyza. E, oruç demeyelim de ama oruç da daha ağır bir şey. yirmi, yirmi bir gün içinde sadece su içiyor.
Aa, yirmi bir gün hiçbir şey yemiyor.
Hiçbir şey, sadece sadece su içiyor. Böyle bir şey var. Dağda yapıyorlar genelde. O yüzden hep böyle şeyler var. Kocaman şeylere koydu. E, tam tanrılara koydu. Bu buraya koy, koy, koysun diye. <laughs> Çok böyle değişik, gerçekten değişik. Ben de ilk defa böyle şey yere geldim.
Tamam.
Bu ne?
Hı hı.
Oo, bu da şey tapıyorlar. Bu ee, şey için.
Çekil. Çekil.
Baysa. Ee, şey için, ömür için.
Aa, gene kafası büyük.
Uzun uzun ömür olsun diye.
Gene kafası büyük.
Bilmiyorum. <laughs> Bunu araştırmamız gerekiyor. Aşkım bu üç tane, bak anladın şu an.
Hı.
Bu üç tane fulu şu diyor. Fulu şu diyor. Fu huzur, lu paralı, şu uzun ömürlü. Lu paralı mı? Para mı bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ama öyle bir şey.
Zenginlik yani büyük ihtimalle.
Yani olabilir. Biz burada çok cahil hissediyoruz. <laughs> Aşkım.
Bu gong. Don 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 don.
Hı hı.
Şey yapabilirim böyle. Tamam tamam tamam.
Yapma yapma, onu vurma, onu vurma.
Açık tutuyor oluyor diyorum.
Ama bunu.
Tabii bir şey var da. Yani bu adam bir şeyler olduğu yüzden geldi. Çok üzüldü. Çok mutsuz gibi gözüküyor.
Üzgün mü gözüküyor?
Ve adam abur cuburla geliyor. Demek uzun bu izlemek istiyor. Dumanlar gözüküyor mu?
Bakayım. Yok.
Gözükmüyor mu?
Çünkü biraz bulanık senin telefon zaten. Böyle insanlar tütsüleri yakıp sallıyorlar.
Ateş olmasın diye hemen şey yapıyor bak.
O yüzden sallıyorlar değil mi?
Hı hı. Bunlar gerçekten çok.
Dört tarafı, bütün, yani bütün tanrılara e, dua ediyor.
Ama bir şey diyeyim mi?
Hı.
Bunlar bunlar var ya Beyza.
Hı.
Bunlar bunu, bugün buraya bitiyor, yarın Budizm'a gidebilir, gidebilir. Tapmak için.
Bütün herkesten şansını deniyor.
Her şeyi, her şeye, her şeye, her, evet doğru söylüyorsun. Her şeye takılıp söylüyorsun.
Herkese dua ediyor hangisi tutarsa.
Yani şey yumurta aynı aynı sepete koymuyorlar, anladın mı? Her yere her yere koyuyorlar. Anladın mı? Böyle bir hikaye var mı?
Bizde yok ama tamam, anladım. Ben senin demek istediğini anladım.
Aa, kırılsa yani tamamen şey olmuyor yani.
Aynen. Hangi tanrının onlara yardım edeceğine emin değiller. Ne yazıyor?
Ama bunu vurmak için para alması, e, bilet alması gerekiyor.
Ha, bu şey gong arkadaşlar.
Her şey, her şey pahalı.
Şöyle. Don don diye vuruyorsun. Bunu çekiyorsun böyle.
Şu an şu an biz Çin'de çok ünlü bir söz var. Budizm, Taoizm fakir insan kurtaramıyor. Niye? Çünkü ona para yok. Bilet alamıyorlar. <laughs>
Güzel sözmüş. Bunu yaz videoda üstüne.
Ay, açıyor para atıp şey yapıyor.
Oraya değdirirse, zile değdirirse bizim paramız yok.
On, on gelirse uğur gelecek yani. Ama hep bir kuruş atıyorlar böyle. Yabancı para var çok. O o şey e, Tayland mı yoksa ne mi?
En fazla bir kuruşluk. Bizim bir kuruşumuz bile yok. Var mı kuruşun? Denemek istedim.
Yok.
Değdirebilecek miyim? <laughs> Sanmıyorum. O burası çok fazla. O deniz tanrısı var şurada.
Bakayım ne?
Ay şimdi tepede yazıyor ya.
Ha.
Hmm, bir şeymiş sanki. Bunlar Tanrı, e, Tanrı yanındaki askerler. Öyle gibi gözüküyor.
Hmm. Çok tatlılar. Şey giyip gelmişler. Gerçekten çok güzel. Oo, uçuşan küller çok gözükmüyor ama anlaşılabilir belki.
Nasıl gözükmüyor ya?
Heh.
Kar gibi yağıyor. <laughs>
Şimdi gezimiz bitti. <laughs> Yani burayı gezimiz. Ama bundan sonra kiliselere, tapınaklara, yani önümüze gelen ya da bazı ünlü mesela An Tapınağı var. Ama biraz pahalı mıydı?
Hı hı. O pahalı biraz.
Neyse bakacağız.
Belki daha güzel şeyler var. Daha güzel.
Daha evet, mesela burası hiç bilmediğimiz, duymadığımız bir yerde aşırı beğendik.
Hı hı.
Ve birlikte öğrendik sizinle birlikte. Biz, benim ilk defa Taoizm Tapınağına gelişim. Davut da ilk defa gelmiş.
Yani donu az önce şey baktı.
<laughs> Siz de ilk defa gördünüz.
Donu anlamı mantık, doğru yol e, demek. E, kim bu haklara doğru şey yapıyorsa e, yani.
Hayır, yani kim doğru bir şey, yani doğru yoldaysa, mesela atıyorum bir yönetici ya da ne bileyim bir memur doğru yolda, iyi, iyi şeyleri halk için düşünüyor ya da bunlar için hareket ediyor, onu ona tapıyorlar.
Hı hı.
Onu da tapıyorlar, onu da ekliyorlar yani.
Tapıyorlar, evet. Evet.
Öyle yapmışlar şu ana kadar. Tabii ki büyük büyük tanrıları var şuradaki.
Ve şey inanıyorlar. Normal insanlara güzel şeyler yapıyorsa Tanrı olabilir. Öyle inanıyorlar. O yüzden insanlar
Aa, yani bir normal bir insan da eğer çok iyiyse, hep adaletli ya da ne bileyim her şey herkese iyi davranıyorsa, böyle böyleyse o da tanrı olabilir diye düşünüyor onlar.
hı hı, iyi bir şey yapıyorsa.
O yüzden herkes çok dua ediyor, çok iyi olmaya çalışıyor güya falan, öyle diyebiliriz.
Evet. Hı hı. Sonra eee tapınağa giderse, Budizm tapınağa giderse daha bir tarih bile alacağız. Çünkü bu sefer rastgele geldi buraya. Ama o yüzden bir şey tam bir araştırma yapmadık.
Evet, buraya rastgele geldik.
Sonra ve hı hı,
Yine üzerinde yazdığına göre biz şeyler yapmaya çalıştık, yani size anlatmaya çalıştık.
hemen çevirdi size. Hı hı.
Biz de ilk defa öğreniyoruz, yani birlikte öğrenmiş olduk <laughs> diyelim. Birlikte gezmiş olduk. İlk defa iki, hep birlikte ilk defa görmüş olduk.
Evet. Evet. Eğer siz de din hakkında bir şey e, sormak isterseniz hı hı, yorum yazın.
Ya da kültürel hakkında lütfen yorumlarda yazın.
Biz ona göre liste yapacağız. E, gezeceğiz yani öyle.
Yapıyoruz evet.
E, o yüzden yorum ve beğenme atmayı unutmayınız arkadaşlar.
Unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar.
Ve unutmayınız arkadaşlar.
Arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz.
Evet.
Çünkü daha fazla içerik gelecek. Yani Çin'deki her şeyi çekmeyi planlıyoruz.
Evet.
Çekebildiğimiz kadar. <laughs> Tabii ki.
Evet. Görüşürüz.
Görüşürüz.